Evet, herkese merhabalar. Çok sevgili, saygıdeğer Fenerbahçe taraftarı. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Evet, gelelim Fenerbahçe gündemine. Ee, biliyorsunuz Fenerbahçe'de gidecekler, kalacaklar. Ee, şu anda e, tartışılıyor. Ee, Erol Bulut'un tamamen takıma katılması ile, Erol Bulut'la anlaşıldı biliyorsunuz. Takıma katılması ile tamamen e, bunlar hakkında Emre Belözoğlu, sportif direktör Ali Koç Başkan ile beraber görüşmeler, kararlar alınarak kimler gidiyor, kimler kalıyor belirlenecek. Ee, inşallah yaramayan hangi futbolcu varsa Fenerbahçe'mizden gider diye umuyorum. Bu arada size yine hatırlatıyorum. Ee, lütfen kanalıma eğer Fenerbahçeliyseniz e, destek olun. Ee, biliyorsunuz e, Galatasaray lobisi diye bir şey var Türkiye'de. Genelde birbirlerine hep destek çıkarlar. Fenerbahçe maalesef bu konuda lobi olmak konusunda biraz geride. Sadece Fenerbahçeliysen abone ol ve, abone ol ve e, videoyu beğen diyorum. Ee, geçtiğimiz yıl e, Fenerbahçe kötü giderken Valbuena'lar, Soldado'lar takımdayken e, Ali Koç Başkan Hasan Ali'ye teklif e, sunuyor e, bildiğim kadarıyla. Hasan Ali de e, dur bakalım, e, bekleyelim, sezon sonu görüşürüz gibi bir cevap veriyor. E, bu durumdan dolayı da Ali Koç Başkan Hasan Ali'ye kırılıyor. Kırıldığı için de bir daha e, teklif götürülmüyor kendisine bu sezon. E, hatta bu sezon devre arası da aynı şekilde teklif götürülüp sezon sonunda konuşalım gibi bir şeyler söylüyor. Yani Hasan Ali, yani Fenerbahçe sana teklif götürüyorsa senin gibi bir futbolcuya kabul edeceksin yani. Bunun e, düşünmesi falan olmaz. Yani gitmek istiyorsan git. Zaten çok da fazla isteyen yok yani açıkçası. Ha ben çok da o kadar e, çöp yapmak istemiyorum futbolcuya ama yani Hasan Ali aslında kötü sol bek değil. İyi bir sol bekin çok iyi bir yedeği olur. Eğer iyi bir kadro kurulursa. Zaten geçen sezon e, Hasan Ali mesela ikinci yarı gayet iyi oynamıştı.
on sekiz on dokuz sezonundan bahsediyorum. Gayet iyi oynamıştı. Hani, e, o da Ali Koç'un desteğiyle konuşmuş, görüşmeler yapmış. İşte Fenerbahçe taraftarı hani çöp yapıyordu Hasan Ali'yi. O yüzden dolayı gayet e, başarılı bir sezon geçirmişti. Bu sezon sakatlıklar falan filan derken Hasan Ali e, maalesef takıma katkı sağlayamadı. Zaten sol bek yüzünden takımın yarısı, yarıdan çoğu tümü mahvoldu. Herkes her yerde oynadı. Yani Fenerbahçeliler olarak inşallah herkesin yerinde oynadığı bir takım görürüz bu sezon. Ee, bu arada yirmi yedi ya da otuz civarında bir futbolcu havuzu varmış şu an aldığım bilgilere göre. Ee, yani Batshuayi, işte Juan Mata, yani aklıma gelen ilk isimler. Ee, böyle dünya çapında ilk önce işte Fenerbahçe'yi isteyen, gelmek isteyen, yani Fenerbahçe'de oynamak isteyen öncelikli olacak. Bir de Giuliano haberi yine gündeme geldi. Ee, Giuliano e, şu andaki e, takımından parasını beş altı aydır alamadığı için e, U E F A'ya, F I F A'ya gidip e, tek taraflı sözleşmesini feshedebilirmiş. Feshedebilirse eğer bedelsiz alma durumu var Giuliano'yu. Giuliano'yu eğer bedelsiz alabilirlerse çok iyi, yani mükemmel bir iş yapmış olabilirler. Yani bir takımda iki tane on numara olması gerekiyor. Ve ayrıyetten Erol Bulut'un Alanyaspor'dan Bakasetas'ı e, büyük ölçüde yani getirmesi planlanıyor. Bakasetas da Fenerbahçe'yi istiyor bildiğim kadarıyla. Zaten Alanyaspor Başkanı açıklama yaptı. Kim ne istiyorsa, kim gitmek istiyorsa gider, kalmak isteyen de kalır diye bir açıklama yaptı Alanyaspor Başkanı. E, Fernandes, Cisse, Bakasetas gibi oyuncuları getirmeyi planlıyor Erol Bulut. Ee, bir de şöyle yorumlar var. Erol Bulut işte takıma geldiği zaman hani Emre Belözoğlu takıma karışacak mı? Karışmayacak mı? Ee, aldığım bilgilere göre Erol Bulut göründüğü gibi değilmiş. Gayet disiplinli olduğunun yanı sıra böyle ters ve aksi bir yanı da varmış. Hani şu konuda kesinlikle işine kimseyi karıştırmayan bir teknik direktör olduğu söyleniyor yakından, e, yakından tanıyan arkadaşları tarafından alınan bilgilere göre. Bence e, böyle olması Fenerbahçe'miz için bir artı olur. Zaten e, birkaç senedir hiçbir disiplin yok Samandıra'da. Herkes kafasına göre takıldığı için de takımda başarı yok. İki maç iyi, bir maç kötü. Öbür maç iyi, öbür maç kötü. Kimin ne yaptığı belirsiz. İnşallah gelecek ve başarılı olacaktır diyorum. Bu arada Okan Buruk gelebilir diyorlar. Okan Buruk, yani bilmiyorum. Okan Buruk'un geleceğini zannetmiyorum kendisinin Galatasaraylı olduğundan dolayı.
Ve on yedi on sekiz sezonunda Akhisar maçlarını Galatasaray'a bence bile bile bıraktığını düşünüyorum. Ee, bu yüzden dolayı da Okan Buruk'un, yani ben şahsen kendim ne kendinin geleceğini isterim. Yani, e, ne kendi gelir ne de Fenerbahçe gelme, taraftarı gelmesini ister diye düşünüyorum. Ee, İnşallah e, beklediğimiz, istediğimiz transferler olur. Erol Bulut da Fenerbahçe'de iyi bir profil çizer. Başarılı olur. İşte teknik adamlığıyla, disipliniyle, işte başkanımız Ali Koç, Emre Belözoğlu inşallah güzel işler çıkarırlar. Fenerbahçe'miz başarılı olur diye düşünüyorum. Bu arada e, bu yirmi yedi kişilik havuzun içindeki oyuncular gayet dünyaca ünlü futbolcular. Şu an isimlerini tek tek hatırlayamıyorum yirmi yedi kişi olduğundan dolayı. Dolayı hani örnek verdim, Mata, Batshuayi genelde bu kalibrede futbolcular gelecek. Ee, Mert Hakan Yandaş anlaşıldı biliyorsunuz. Mert Hakan Yandaş da açıklama yaptı birkaç gün önce. Sivas'a veda etti kendisi. Sivas'a teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, ben bu Sivas takımında Mert Hakan oldum diye bir açıklama yaptı. Sivaslı taraftarlar kızgın ama yapacak bir şey yok tabii ki. Tercihini yaptı Mert Hakan. Vedasını etti. Açıkça ben bir şey açıklayamam zaten. Ee, Temmuz, şey Ağustos'un, e, evet Ağustos'un dördü beşi mi dedi, o şekilde bir şey söyledi. Daha doğrusu dört beş gün sonra transfer sezonu başlayıp tamamen açıklanacak. O yüzden e, ben konuşamam dedi ama açıkça belli yani Fenerbahçe'ye geldi Mert Hakan Yandaş. Emre Kılınç için de çalışmalar sürüyor hala. Emre Belözoğlu peşini bırakmıyor, ikna etmeye çalışıyor. Ee, bir de Sadık Çiftpınar defansta. Sadık Çiftpınar da hani eğer gerçekten iyi stoperler alınabilirse gönderilmesi gündemde ama gerçekten çok çalışkan, antrenmanı olsun, disiplini olsun, çalışkan olduğu söyleniyor Sadık Çiftpınar'ın. Bence iyi bir yedek olur. Gönderilmemesi gerekiyor. Zaten kendisi de çocukluktan belli Fenerbahçeli. Evet. Bugünkü aldığım bilgiler ve gündemimiz e, bu kadar sevgili Fenerbahçeliler. E, desteklerinizi bekliyorum. Daha iyi videoların ve haberlerin, bilgilerin e, gelebilmesi için abone olun ve e, videoma beğeni bırakmayı unutmayın. Teşekkür, teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.